Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Yıl iki bin yirmi beş oldu, değişmeyen bir gelenek iki bin yirmi beş yılında da devam ediyor. Yoksa Half-Life üç bu yıl mı çıkacak geleneği adeta nesilden nesile aktarılmış durumda. Evet, yirminci geleneksel Half-Life üç bu sene çıkıyormuş geyiklerine hoş geldiniz. Ama bu seferki geyikler biraz daha ciddiye alınacak türden. Valve son zamanlarda biraz fazla Half-Life demeye başladı. Valve'ın yayınladığı Half-Life belgeselleriyle adeta biz hala Half-Life oyunuyla gurur duyuyoruz mesajı veriliyor oyunculara. Ve görünüşe bakılırsa bu mesajların içi de boş değil. Half-Life üç beklentilerinin arşa çıkmasına neden olan son gelişme Half-Life serisinin ikonik karakteri G-Man'i seslendiren Mike Sharipo'dan geldi. Mike Sharipo Twitter üzerinden yaptığı bir paylaşımda tuval üzerine yağlı boya resmine benzeyen bir görselin parçalarını paylaştı. Asıl ilginç detay Mike abinin paylaştığı tweette gizli. Mike Sharipo attığı tweette Valve, Half-Life, G-Man ve iki bin yirmi beş hashtaglerini kullandı. Ve iki bin yirmi beş yılını işaret eden bu bariz Half-Life göndermesi tabii ki ilk olarak akıllara Half-Life üçü getirdi. Yani uzun Half-Life bekleyişimiz sırasında bu tarz çok fazla ilginç gönderme gördük. Ama genelde bunların hepsi boş çıktı. Muhtemelen G-Man'in paylaştığı bu tweet de şeye göndermedir. Ne bileyim, Half-Life iç çamaşırı olabilir. Half-Life temalı Dubai çikolatası gibi bir şey çıkacaktır altından. Ha ama tabii siz biraz daha Half-Life üç ile ilgili pozitif düşünmek istiyorsanız size bir tane daha ilginç haberim var. Valve cephesiyle ilgili isabetli sızıntılar yayınlayan Gabe Follower hesabı Half-Life üçün test aşamasında olduğunu iddia etti. Gabe Follower'a göre Valve çalışanlarından oluşan küçük bir arkadaş ve aile grubu Half-Life üçü test amaçlı oynamaya başladı. Ve Half-Life üç sizin sandığınızdan çok daha yakın. Hatta iki bin yirmi beş yılında resmi duyuru gelebilir dedi. Gabe Follower bu iddiasını daha da sağlamlaştırmak için Valve'ın yakın zamanda Half-Life ve Left four Dead üzerinde çalışan eski çalışanlarını yeniden işe aldığını da gösterdi. Yani sizin anlayacağınız iki bin yirmi beş yılında da yine Half-Life üç söylentileriyle sıklıkla karşılaşacağız anlaşılan. Bizdeki seçim muhabbetinin bitmemesi gibi seçime girip çıkıyoruz, yine seçim muhabbetinden kurtulamıyoruz. En azından Half-Life üç çıktığı zaman bu muhabbetten kurtulacağız. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında Steam üzerinde yayınlanan bir Türk oyunu inanılmaz bir başarıya imza attı. Curve Animation tarafından geliştirilen yerli oyun Liar's Bar, iki bin yirmi dört Steam ödüllerinde en yenilikçi oynanış ödülünün sahibi oldu. Bu yılın ses getiren oyunları Satisfactory, Helldivers iki, Stalker Heart of Chernobyl ve Balatro gibi oyunları geride bırakan yerli ve milli oyun Liar's Bar böyle bir başarıyı yakalayan ilk Türk oyunu oldu. Vallahi helal olsun be Curve Animation. Aynı zamanda yürüme simülasyonu yapmadıkları için de kendilerini bir kez de ben tebrik ediyorum. Game Awards'ta yayınlanan ilk fragmanıyla hepimizi heyecanlandıran Witcher dörtten yeni bir haber var. Oyunun yönetmeni Sebastian Kalemba Witcher dört ile ilgili yahu çıksa da oynasak dedirtecek bir açıklama yaptı. Kalemba oyunun açık dünyası ile ilgili heyecan veren bir detay paylaştı ve dedi ki oyundaki her N P C kendine özgü farklı bir hayat yaşıyormuş gibi hissettirecek. Geliştirici ekip bunun için yoğun bir çalışma içinde. Kalemba şöyle dedi: Witcher dörtteki her bir N P C'nin kendi hikayeleriyle birlikte yaşıyormuş gibi görünmesini sağlamak gibi bir kuralımız var. N P C'lerin kalitesini, görünüşlerini, davranışlarını, yüz performanslarını kesinlikle mümkün olduğunca zorluyoruz. Çünkü eskisinden daha da sürükleyici bir deneyim yaratmak istiyoruz diyen yönetmen tabii ki aklımıza hemen Red Dead Redemption ikinin gelmesini sağladı. Witcher dörtte her N P C ile Red Dead Redemption ikideki gibi etkileşime girebilsek ortaya gerçekten muazzam bir açık dünya deneyimi çıkardı. Gerçi Witcher serisi N P C etkileşimi konusunda pek çok oyundan oldukça ileride. Witcher ikide de üçte de hatta birde bile N P C'lerin kendi hayat döngüleri olduğunu ve bizimle etkileşime girdiklerini görürdünüz. Acaba C D Projekt Red burada çıtayı nasıl bir yere çekti çok merak ediyorum. Efendim, tartışma yaratan bir trailerla yeni oyununun duyurusunu yapan Naughty Dog, Intergalactic The Heretic Prophet'la ilgili çok ufak bir detay paylaştı. Intergalactic The Heretic Prophet'ın dört dakikalık uzun bir trailerı yayınlanmıştı. Trailer çok havalı olsa da oyunla ilgili çok fazla oynanış detayı içermiyordu. Heretic Prophet'ta illüstratör ve hikaye sanatçısı olarak çalışan Colin Lorimer, oyunda bilim kurgu ve fantazi öğelerinin yanında korku öğelerinin de yer alacağının sinyallerini verdi. Colin Lorimer Instagram üzerinden yaptığı bir paylaşımda The Heretic Prophet'ın esinlendiği bazı oyunları, animeleri ve filmleri etiketledi. Bu etiketler arasında Akira ve Star Wars'un yanında Alien etiketinin de yer alması ve sanatçının korku hashtagini de kullanması The Heretic Prophet'ta acaba nasıl korku gerilim öğeleri olacak diye oyuncuları adeta derin düşüncelere sevk etti. Evet, ben de gerçekten bütün hafta sonumu durdum yahu bu Heretic Prophet'ta acaba nasıl korku gerilim öğeleri olacak diye. İnanın yemek yemedim, hiç, hiç su da içme, hiçbir şey yapmadım. Dedim ki ya Heretic dedim, ne korku gerilim. Evet, e, bildiğiniz gibi yılbaşı sonrasında oyun dünyasında çok da fazla gelişme yaşanmıyor. O yüzden e, böyle sikko haberler e, ne yazık ki düşüyor önümüze. Evet, Intergalactic'te korku öğeleri, alien falan canavarlar olacakmış. Yeni bir Splinter Cell bekleyenler, müjde, sonunda Sam Fisher abimize kavuşuyorsunuz yahu. Çalsın davullar. Evet, nasıl mı kavuşuyorsunuz? Yeni bir Splinter Cell oyunuyla mı? Hayır değil. Yoksa yıllardır beklenen Splinter Cell remake'le mi kavuşacağız Sam Fisher'a? Sevgili Murat'cığım. E, hayır, o da değil. E, ne olacak peki? Evet, e, Fortnite oynuyorsanız eğer sonunda ya sonunda Sam Fisher Fortnite'a geliyor. Ne kadar da güzel değil mi? Siz Splinter Cell bekliyordunuz. E, alın size Sam Fisher işte. Fortnite karakteri olarak e, geliyor Sam Fisher. Yaşasın. Ya gerçekten ben de bunu bekliyordum ya. İşte Sam Fisher geri dönsün diyorduk. Bundan daha güzel bir dönüş olabilir mi ya? Tam gerçekten istediğim şey oldu ya. Hemen Fortnite açayım da Sam Fisher'la bir twerk yapayım. Zaten abi Sam Fisher gizliliğiyle ve twerk'üyle bilinen bir karakterdir. Çok teşekkür ediyorum buradan Epic Games'e ve Ubisoft'a. Galp. Minecraft'ın yaratıcısından adeta şok eden bomba bir duyuru geldi. Minecraft'ın tüm haklarını Microsoft'a satan ve Mojang'den ayrıldıktan sonra kendi oyun stüdyosunu kuran Marcus Persson Minecraft ikiyi duyurduğunu açıkladı. Evet, yanlış duymadınız. Notch temel olarak Minecraft ikiyi duyurdu. E hem oyunun haklarını sattı hem nasıl duyurdu diyorsanız evet, kafaları biraz karıştırdı Notch. Çünkü kendisi Minecraft ikiyi duyuruyorum ifadesini kullandı. Efendim, Notch oyunculara Minecraft iki mi yapayım yoksa başka bir oyun mu yapayım istersiniz diye sordu. Tabii oyuncular çoğunlukla ankette Minecraft iki seçeneğini işaretledi. Bunun üzerine Notch Minecraft iki için Microsoft'a geri dönmeye sıcak bakabileceğini söyledi. Ancak Notch'un kendi stüdyosunda Minecraft'ın devamı niteliğinde bir oyun yaptığı da biliniyor. Yani ortada iki seçenek var. Notch ya Microsoft'a geri dönecek ve Minecraft ikiyi yapacak ya da kendi stüdyosunda Minecraft'a çok benzeyen bir oyun yapacak. iki bin on dörtten bu yana Notch'un herhangi bir oyun geliştirmemiş olması ve hala onu mu yapayım yoksa bunu mu yapayım diye sorması ve şimdi de böyle kafa karıştıran açıklamalarla gelmesi gerçekten çok ilginç. Yoksa Microsoft tarafı bir şeyler mi pişiriyor? Bunu net olarak bilemiyoruz ama eğer bir gün Minecraft iki gelirse oyun dünyasında adeta bomba etkisi yaratır. Sadece oyun dünyasında da değil, YouTube'da da etkisini görürüz muhtemelen. Adeta iki bin onlu yıllara geri döneriz. Bir sürü Minecraft içeriği, çoluk çocuk koca adam demeden herkesin Minecraft'ta ağaç baltaladığı o mutlu mesut yıllarımıza bir geri dönüş yaşarız herhalde. Concord çok fena çuvalladı. O yüzden PlayStation Live Service oyunlara kesinlikle artık devam etmez mi diyorsunuz? Kesinlikle yanılıyorsunuz. Çünkü PlayStation'dan gelen açıklamaya göre şirket Live Service oyunlara abanmaya devam edecek. Insider Gaming'in haberine göre PlayStation eş başkanı Hermen Hulst Live Service oyunlara odaklanmaya devam edeceklerini adeta müjdeledi. PlayStation'ın oyuncularımızın istediği hikaye odaklı tek oyunculu oyunların yanı sıra Live Service oyunları geliştirmeye odaklanmaya da devam edecek diyerek firmanın aslında Concord'un başarısızlığına değil, Helldivers ikinin başarısına odaklandığını da ortaya koymuş oldu. Eğer hala Hollow Knight Silksong bekliyorsanız o yıl bu yıl olabilir. Bloomberg yazarı Jason Schreier'a göre Hollow Knight Silksong bu yıl nihayet çıkış yapabilir. Hollow Knight Silksong iki bin on yedi yılında duyurulmuştu ve iki bin yirmi üçte çıkması bekleniyordu. Ancak iki bin yirmi beş yılı olmasına rağmen oyunla ilgili ne bir güncelleme ne de bir çıkış tarihi paylaşıldı.
Sevgili geliştirici Team Cherry, evet biliyorum on kişi falan geliştiriyor bu oyunu da. Ya kanılarla çekerek mi kodluyorsunuz bu oyunu? Hayır, bir de işin kötüsü oyunun çıkış tarihi geciktikçe beklenti çok fazla yükseliyor. Bu beklentinin altından nasıl kalkacaklar hiç bilemiyorum. Bir ayak skenleme tutkunu Kojima Reis yeni gelecek oyunu Physint'le ilgili bir güncelleme paylaştı. Ve dedi ki iki bin yirmi dörtte başlayan grevler oyunun geliştirme sürecini oldukça yavaşlattı. Physint için oyuncu seçimi yapacaktık ancak grevler nedeniyle bu seçimi iki bin yirmi beş yılına erteledik. Umuyorum ki iki bin yirmi beş yılında Physint için oyuncu seçimlerine başlarız. Tabi grevlerin yarattığı zorluklara rağmen Death Stranding ikinin geliştirme süreci ise bu durumdan etkilenmemiş. Ayrıca Death Stranding'in A yirmi dört tarafından çekilecek live action filmine yönelik de hazırlıklar hız kesmeden başlamış. Yani sizin anlayacağınız Hideo Kojima için iki bin yirmi dört yılı dolu dolu geçmiş. Tabii kendisi bu bilgiyi paylaşmamış ama ben eminim ki bilgisayarındaki ünlü ayakları klasörü de muazzam bir çeşitliliğe ulaşmıştır geçtiğimiz yıl.
Rockstar İşhanı'nın hemen karşısına konumlandığımız haber merkezimizden herkese merhabalar. Bu hafta G T A altı ile ilgili gerçekten haber uzayına özel inanılmaz bilgiler elde ettik.
Evet, haber uzayına özel kameralarımıza yansıyan bir G T A altı görselini sizlerle tam şu anda paylaşıyoruz. Şu anda gördüğünüz görsel Rockstar İşhanı'ndaki ofisten çekildi. Başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bu görüntülerin, e, şöyle bir kusuru var. Bu görüntüler iki bin yirmi bir yılına ait. Evet, e, biz bu görüntüleri iki bin yirmi bir yılında çekmiş ancak Rockstar'dan korktuğumuz için yayınlayamamıştık. O yüzden tam dört yıl sonra bu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Rockstar İşhanı'nın içerisinden bir görüntü. Ancak iki bin yirmi bir yılında gördüğünüz gibi PlayStation beş geliştirme kitiyle birlikte oyun geliştirilirken alınmış bir görüntü. Bir dört yıllık gecikmeyle ne yazık ki paylaşıyoruz bu görüntüyü. Bu oyun içi ekran görüntüsünün yanı sıra G T A altı ile ilgili elimizde bir de analiz verisi var. Financial Times'ın haberine göre G T A altının sadece ön siparişlerden bir milyar dolar kazanacağına ve gişe rekorları kıran filmlerle yarışacak bir finansal başarı elde edeceğine inanıyor. Analist Yoshia Osaki G T A altının ilk on iki ayında yaklaşık üç nokta iki milyar dolar kazandıracağını hesapladı.
Evet, gün geçmiyor ki G T A altı ile ilgili inanılmaz analizler, acayip verilere u-, ulaşmayalım. Gerçekten ekiplerimiz, e, Los Angeles'ta çalışmaya devam ediyor. iki bin yirmi beş yılında da siz de o zaman beğeniye ve like'a basmayı, bazı şeyler abone falan onları unutmayın diyor ve sözü merkeze bırakıyoruz.
Jožin, Jožin, z bažin, močalem se blíži. Jožin z bažin, k vesnici se blíži.